GARDEN ACELYA Kır Düğün Salonu firma sahibi Ramazan Kartal. 2015 yılında açmış olduğumuz güzel salonumuzu ferah bir salon olarak size hizmet vermekten biz mutluluk duyuyoruz. Salonumuzda bütün masalarımız yuvarlak masa olup 6'şar kişilik bütün aileler arasında ferah bir sunum yapmaktayız. Salonumuzun içerisinde suyumuz, meşrubatımız, çerezimiz, lokumumuz, cipsimiz, bunun yanında popcorn hizmetimizle birlikte çay, düğün anında da çay hizmeti vermekteyiz. Meşrubatlarımızda Coca-Cola, limonata, Nazilli gazozu, Nazilli portakal gazozu olmak üzere hizmetlerimiz. Bunun yanı sıra da frambuazlı pastamız, çikolatalı pastamızla masalarımıza porselen tabak, metal çatalıyla hizmet vermekten onur ve gurur duyuyoruz. Yılda yaklaşık 100 ve 120 adet düğün yapmaktayız. Hepsi birbirinden güzel. Bu güzel düğün salonumuzun en kaliteli düğünleri yapabilmesi için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Salonumuzda değerli Uygar Uyarıcı müzisyenimizle birlikte düğünlerimize değer katıyoruz. Salonumuzda yaklaşık yağmurlar için hazırlamış olduğumuz 400 metrekare pergole alanımızda 2025 Haziran ayı 1'i itibariyle Zebre Perde tarafından İzmir firmamız değerli Mahmut kardeşimle birlikte hazırladığımız tasarımla yağmur yağsa bile 600 kişiyi bir damla ıslanmadan salonumuz bir dakika içerisinde kapanıp tekrar açılacak konuma ulaşmıştır. Güzel salonumuzun kuru yemiş hizmetini Tuğra Kuru Yemiş, Ramazan Yaşar kardeşim tarafından fındığı, bademi, kajusuyla birlikte tuzlu fıstık ve soslu mısırıyla günübirlik düğün günü gelmekte olup taze taze porselen tabaklarda hizmeti yapılmaktadır. Salonumuzun bu sene bize değer katan en büyük kısmı bungalov evimiz. Düğün başlamadan önce gelin ve damadımızın konakladığı, güzel vakitler geçirdiği, ayrıca içinde çelik kasası, buzdolabı, bunun yanı sıra para sayma makineleriyle onlara konforlu bir alan yarattık. Düğün anında isterse düğün yolumuzdan, gelin yolu dediğimiz yolumuzdan, isterse bungalovumuzdan da düğün anında düğünlerine çıkabilirler. Bu sene salonumuzda sıcak çay hizmetimiz de var. Cam bardakta eğer düğüncümüz kendisi uygun görürse biz 5'er yüz bardaktan 2 adet 1000 bardaklık çay makinalarımızı aldık. Düğün sahibimiz bize 4 kilo çay, 4 kilo şekerini getirdiği takdirde Kadromuz tepsisiyle, cam bardağıyla bütün hizmetini ücretsiz olarak ikramlarını yapacaktır. Bu hizmetimiz de 2025 sonuna kadar tüm dileyen düğüncülerimize bedelsiz olarak sunulacaktır. Salonumuzu gelin hanımların istediği gibi, istediği masa örtüsü yeşil, mürdüm, gri, taş yünü, beyaz, saten, güpür olmak üzere onlarca renk tonu ve kadife, dantel ve satenlerle birlikte sunumunu yapmaktayız. Ayrıca salonumuzda sandalye bağlamalarımız fiyonk olarak yapılmakta olup taş yünü, beyaz, saks mavisi, su yeşili, mor, lila, gold, beyaz istediğiniz renkte, istediğin tonlarda hazırlanmaktadır. Masalarımızın üzerinde alyans çiçeklerimiz, beyaz çiçeklerimiz, bunun yanında ahşap kütüklerimizle birlikte düğünümüzü daha güzel nasıl yapabiliriz diye ince detayına kadar düşünüyoruz. Sizin için buradayız, size hizmet ediyoruz. En kaliteli düğünü Nazilli'de sadece Açelya'da yaşayacaksınız.